Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Öncelikle Ramazanınız hayırlı olsun. Bereketli, huzurlu, sağlıklı bir Ramazan ayı geçirmenizi umut ederim. Hemen şöyle başlayalım. Ereğli güçlü temettü verimiyle e, sürecini nasıl devam ettirir bu hususta e, biraz anlatımda bulunmak istiyorum. Şirket bütün kazancını bu yıl e, ortaklarına dağıtmış oldu e, ve şirketin şu anki öz sermayesini, duran varlıklarını ve elindeki stoklarını güncellemesi üzerine büyütmüş durumda. Bu noktada şirketin e, tüm karını dağıtıyor olması temettü yatırımcılığında tabii ki e, bir önemli bir husustur. Ancak şirketin e, büyümesi anlamındaki durumlara ve şirketin fiyatlarının da cazip olup olmaması gibi hususları da dikkate almak zorundayız. Şirketlerden bu denli yüksek temettü verimliliği beklemeyiz. Büyüme politikasında olan şirketlerde tabii ki Ereğli'nin bir oturmuşluğu var ve kazancını dağıtması Ereğli'yi küçültmez. Ancak eğer yatırımcı kitlesi fazla ilgi gösterirse de fiyatları cazip olduğu dönemlerde almayı kaçırabiliriz. Bu noktalara biraz değinmek istiyorum. Temettü yatırımcılığında bu tipte şirketlerde e, uzun vadede, yani en azından en az bir on yıllık e, her ay peyderpey birikimler e, yoluyla ilerleneceği için e, sürecini çok fazla aksayacağını düşünmüyorum. Ancak e, aktif yatırımda ve e, neden temettü yatırımına da cazip dönemlerde başlamayayım şeklinde düşüncede olan arkadaşlar için önemli bir e, anlatımda bulunmak istiyorum. Hemen şöyle başlayalım. Şirketin e, son yıl kazançlılığı oldukça güçlü. Bakın net karı on beş milyar beş yüz yirmi yedi milyonluk çok ciddi bir net kar açıklamış durumda. Böyle beşler pandemi döneminde birlere falan düştüğü dönemler de var. Ortalama beşlerde e, olduğu süreçten üç kat daha fazla yıllandırılmış net kâra ulaşmış durumda şirket. Hemen aşağı iniyorum. Şirketin e, hisse başına karı da rekor karlar dört lira kırk dört kuruşlarda olduğunu görüyorsunuz ve bunun tamamını bakın şöyle hemen göstermek istiyorum. E, temettü verimliliği on iki virgül yirmi yedi, hisse başı T L e, dört lira kırk beş kuruş. Yani e, tamamını e, dağıtmış durumda şirket, tüm e, net karını dağıttı görülmekte. Hemen şöyle geri gelelim. Şirketin öz sermayesinin büyüdüğünü, ciddi büyüdüğünü görüyorsunuz. Burada elli iki milyardan seksen iki milyara peki nasıl büyüdü? Bütün parayı zaten dağıttı. E burası işte şirketin varlıklarını güncelleme hususundan gelmektedir. Bu noktaları daha önceki videolarda da belirtiyorum. Her zaman böyle güncellemeler gelmez. Fiyatlar cazip olup olmamasına dikkat edeceğiz. Defter değeri büyüdü. Piyasa defter ortalaması yine ortalamalara çekildi ama hani bu defter her zaman böyle büyütülemeyebilir ya da temettüyü bu kadar güçlü vermeyebilir. Bu noktaları dikkate almak gerekiyor. Bakın burada stokları on sekiz milyardan ne kadar sert bir yükseliş görüyorsunuz. on milyar buradan büyüme görüyorsunuz. Duran varlıkların toplamı kırk milyardan da altmış milyara çıkartılmış. Çok ciddi de sıçrama var burada. Maddi duran varlıklar bakın otuz üç milyardan elli bir milyara. Normalde ivmesi böyle giden bir ivme değil. Ciddi bir e, güncellemeler geçirdi bu şirket. E, fiyat durumlarında yani e, şu, çok ciddi bir sıçrayış var. Şirketin dört yıl önce altı liralardaki fiyatları bugün otuz üç liralarda. Yani bir beş kattan daha fazla bir fiyatın yükselme durumları söz konusu. E, piyasa defter ortalaması şirketin şöyle baktığımızda birleri gördüğü dönemler sık olmuş. Birin üzerinde olduğu dönemler de var. Bakın ikiye dayandığı dönemler de olmuş. E, şirketin e, bu kadar defter değerini yüksek büyütünce e, piyasa değeri yine ortalama bir piyasa defter ortalamasını yakalattı şirkette. Ama bu kadar defter büyütme işte burası benim için soru işaretleri teşkil ediyor. Aktif yatırım boyutunda daha temkinli davranmama neden olduran bir durumdur. Temettü yatırımcılığında da temettü skorları serimde hep bahsediyorum. Şirketlere e, daha cazip dönemlerinde yüklü bir görüş varsa fiyatının da cazip olduğu dönemlere dikkat edilmesi gerektiği hususlardan da bahsediyorum. Şu anki piyasa defter ortalaması bir virgül kırk ikilere de ulaşmış durumda. Bu noktalara da biraz değinmek istedim. Hemen sektöründeki karşılaştırmaya biraz bakmak istiyorum. Şu anki bir nokta dört piyasa defter ortalamasından Çemaş'ın sıfır nokta seksen ile daha iyi seviyede. Borusan'ı görüyoruz sıfır nokta altı. Kardemir e, Demirçelik'in bir nokta yedi olduğunu görüyoruz. Koza Altın iki nokta bir. Koza Anadolu Metal e, yine iki nokta bir şeklinde. Çemtaş iki nokta iki devam ediyor. Sektöründe e, haliyle e, şirket piyasa defter ortalaması e, öncü pozisyonlarda, ancak şirket de bu şirketlerle karşılaştırılacak boyutta bir şirket değil. Çok büyük bir şirket. Yani şu anki şirketin e, piyasa değerini hemen şöyle görmek istiyorum. Yani yüz on altı milyarlarda, yani hiçbir karşısında rakibi olmayan çok devasa bir boyut var burada. O yüzden sektöründeki karşılaştırmalarda daha yanıltıcı kalabilir e, bir durum. Çok büyük sermayelerin piyasa defter ortalamaları daha e, aşağı yönlerde kalabiliyorlar. Küçük şirketlerin daha hızlı fiyatlandırılmaları durumları olmakta. Hemen F K yönünden baktığım zaman F K konusunda Çemaş iki nokta sekiz, Kardemir dört nokta dört, Çemtaş beş nokta üç, Koza Altın yedi nokta üç, Ereğli ondan sonra geliyor. Yine çok ciddi bir kazançlılık yılıydı. İşte tamamını dağıtmış olması vesaireleri e, biraz işte e, o noktada dikkat e, çekilmesi gereken nokta oldu. Bu denli değil. Yani yüzde altmışlarda vesairelerde şirketlerin en fazla beklenir. Temettü verimliliğinin en fazlası o da. Burada yüzde yüzlük bir verimlilik söz konusu oldu. Bunu da tekrar tekrar belirtmek istedim. E şöyle hemen sektöründeki diğer oranlara bakmak istiyorum. Öz sermaye getirisi yüzde yirmi beşte, sektöründe yüzde otuzlarda bir durum var. beş yıllık ortalaması yüzde on dokuz. Yine sektörünün yüzde yirmilerde olduğunu görüyoruz. Likidite oranı bir nokta elli altı, sektöründe iki nokta on bir. Cari oran iki nokta sekiz, sektöründe üç nokta on dokuz olduğunu görüyoruz. Yani sektöründe de zaten daha iyi veriler de söz konusu. E, çok ciddi bir BIST otuz e, rallileri gördük. O yüzden hani BIST otuz haricinde e, kıpırdanma gerektirecek e, artık dönemlerinin gelebileceğini düşünüyorum. Teknikte de süreçleri BIST yüz haricinde pozitif bir e, seyir artık e, yerleşmiş durumda. Hemen şöyle devam edelim. E, yabancı fonlarında da ufak bir çıkım var, e, çıkış var. Burada da nötr şeklinde değerlendirebilirim. E, temel verilerle biraz değerlendirmiş oldum. Şirketin artık teknik incelemesine geçebilirim. E, şöyle hemen e, öncelikle döviz yönüyle göstermek istiyorum. Günlükte bakın burada önemli bir direnç bölgeleri var. iki dolar otuz sent seviyelerinde bir burada e, direnç seviyesi, hareketli ortalamalardan sert bir yükselme durumları söz konusu. Burada bir e, uyarı bulunmakta. Yine Ereğli'nin e, metal ana endeksinde çok ayrı bir seviyelere gittiğini görmektesiniz. Önemli bir e, burada bir gapli açılışlar gibi görünüyor. E, çok oldukça e, metal ana endeksine göre fiyatlarını yükseltmiş bir durumda Ereğli. Buralar hani bir o kadar hareketli ortalamalardan aşmalarında sert geri dönüşleri olabilir. E, hemen devam ediyorum. BIST otuza göre de daha iyi giden bir görüntüsü var şu anda şirketin. Tabii ki tekniği e, E M A elli beşin ve Q J S'nin üzerinde olduğu için pozitif bir seyir var ama böyle sert çıkışlar, sert dönüşler şeklinde bir süreçler olabilir. Bir yüzde on kadarlık bir e, oranda e, sektörüne göre. E, şu anda E M A onun altında sadece. Hani düşen trend yönü E M A on yönüyle devam ediyor. Altında güçlü destekleri var, pozisyonu devam etmekte. Hemen şöyle artık T L bazında incelemek istiyorum. Öncelikle haftalık logaritmikte şirketin direnç seviyelerine bakın, burada kanal boyutunda yakın bir bölümde kanal aralıklarını görüyorsunuz. E çok bir destek, sert bir çıkış. Açısı gayet kazançlı bir açıdır. Bakın şu alt kanalda ne kadar uzun süre kaldıktan sonra bir üst kanala geçiyor. Buradan da bir üst kanal ama bu dönemler içerisinde de şirketin haliyle çok ciddi bir kazançlılık boyutları geldi. Piyasa defter ortalamasını da sert bir şekilde yukarı yönde de devam ettirir bir görüntü oluşturdu. E, şirket için şu anda bu direnç seviyesine yakın olması ben de yine soru işaretlerini doğuran bölüm olmakta. Haliyle bu kadar e, popüler pozisyondaki şirketin e, negatif yönlerinde değerlendirmek, yani fiyat yönünden e, antitezlerinde konuşmak önemli olduğunu düşünüyorum. Yoksa ne e, tutuyorsa onun üzerine sohbetler yanlış olarak değerlendiriyorum. Bu kitleler çok daha fazla e, sayıda e, yer alıyor. Ancak bu bize maalesef uygun bir anlatım biçimi değil arkadaşlar. Haftalıktaki süreç tabii ki teknikte şu anda pozitif, direnç seviyelerine yakın olması hususlarını sadece anlatmak istiyorum. Yoksa Bollinger'ın üzerinde, Q J S'nin üzerinde. Ama buradaki aradaki açıklık da önemli bir seviye. Yani buradaki düzeltme seviyeleri önemli bir e, marjla bulunduruyor. Hemen şöyle günlükteki süreçlerine bir bakalım. Günlükte buradaki tepe bölgesini e, geçti. Burayı kırmış olması önemli. Geçmiş zirve seviyesi olan otuz bir lira seksen iki kuruş. Bir de döviz bazlı da direnci var. O nokta kritik olacaktır. Şu anda günlükte süreç oldukça pozitif bir durumda. M on çok kritik bir bölge. M onun üzerinde kalıyor olması gerekiyor şirketin ki sürecini devamını daha rahatlıkla takip edebilelim. M on üzerindeki serüvenini şöyle görüyorsunuz. Ne kadar ciddi bir rally M on üzerinde verebilmiş. M onun altında ikili negatif kapama durumu söz konusu değil. Çok uzun bir rally. Yine bakın burada M on üzeri ne kadar güçlü ralliler görüyorsunuz. M on çok önemli günlükte e, atak dönemleri, hareketli ortalamalardan açıldığı dönemlerde M on elimizde kalmış oluyor. E, şu anda süreç günlükte pozitif devam etmekte. R E M A indikatörü pozitif. E, R S I S indikatörü haftalığın altında günlük yer alıyor. E, günlüğün haftalığın üzerinde olmasını isteriz ki asıl güzel ralliler gelebilmesi için. Bakın günlüğün haftalığın altında olduğu bir bölge. Buralar Çok ciddi beklenen bir bölge olmuş. Yine hani şişmiş bir R S I haftalıkta yetmiş altılarda ve günlük onun altında olması yine bende soru işaretleri doğuran bir durum arkadaşlar. Bunları belirtmek istiyorum. BIST otuz çok ciddi ataklar yapan şirketlerimiz oldu. E, BIST yüz ağırlıklı ilerleyen bir borsa oldu. Bu şirketlerde daha fazla dinlenme pozisyonu da görülebilir. Hemen diğer tarafta bakıyorum. E, Satal indikatöründe süreç şu anda yine pozitif devam etmekte. El freni konusunu anlatmak istedim işte. Sadece derdim o. E, şu anda e, Satal indikatörüyle de pozitif bir süreç. Bakın burada havuz sisteminin günlüğünde önemli bir bölgede e, görülüyor şirket. Üst bantta, oldukça üst bantta ilerleyen bir pozisyon. Şöyle hemen biraz daha detaylı göstereyim. Bakın burada üst bölümde yer alıyor şirket. Hemen diğer e, indikatörleri de şöyle bir açalım bir daha. D D'de süreç herhangi bir sorun yok. Destek çok aşağıda kalmış ama bunu gördük. E, durum bu şekilde. E, burada da herhangi bir sorun yok. Finish indikatöründe de pozitif giden bir süreç var. M on takibinin bu noktada şirket için önemli olduğunu e, düşünüyorum. E, arkadaşlar anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Orta vadeli seride de incelemiştim. E, Ereğli'yi yakın takibe almıştık. Ciddi de bir rally neticesinde e, listeden e, çıkarmıştım Ereğli'yi. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Bunları Twitter'dan da zaten yani işlemlerini e, gayret ediyorum. Eklemeleri, çıkarmaları. Ekleme. Burada e, Ereğli'nin yüzde doksanlık bir performans ile ben e, listeden çıkartmıştım. Temettü vermeden önce e, çıkardım. Temettüyü verdikten sonra çıkmanın bir manası olmaz. E, yani şirkette devam edeceksin temettü yatırımına. E, ya da hani aktif yatırım noktasında da bir süreç o temettüyü verdiği miktarda, çünkü içerisinde vergi de yer alıyor. E, biraz daha bekledikten sonra, fiyatlar daha yukarı gittikten sonra en azından temettüyü daha iyi bir kar haline getirebilirsiniz. Yoksa bir manası olmamakta. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayın. Sizlerin destekleri, yorumları çok çok önemli. Ramazan boyunca da biraz daha e, tempom düşüyor olabilir. Bu noktada da kusura bakmayın. E, İnşallah e, güzel güzel analizlere devam edeceğiz. Tekrar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.